Birlikte Minecraft 3. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi biz ne yapacaktık? Evet, evin camlarını yapacaktık ve yatak bulacaktık. Bir de şu ağaçları kesecektik. Sonra bir de şura kuru kalmıştı arkadaşlar. Buraya hep şey yapmıştı. Yorumları söyleyin nasıl yapacağımı söylersiniz. Yatağım da yok, hiç uyuyamıyorum bile. Kömürüm de olabilir. Ben bir şey toplayayım. Arkadaşlar topladık. Şimdi evimize döneceğiz. Arkadaşlar evimizin camı üst kaplama yerlerini tamamladık. Camlarımızı da taktık. Bakın şöyle. Şöyle yapın. Acaba tarlamı kurdu mu? Olmamış. Zaten biraz olmuş. Bir tane şey olmuş artık. Olmamış ya. Neden birkaç olmamış. Şöyle güzel oldu. Hemen birkaç tane şeyler bu hayvan bulup bir tane ahır yapmak istiyorum. Hemen onu yapalım. Arkadaşlar ben burada lav buldum. Ağaçlar yanıyor. Neyse uzak duralım ya. Alırız. Lavı da bir alırız ya. Ama fazla uzaklaşmayalım. Hemen kaybederiz. Arkadaşlar yarım saattir aradım. 2 tane koyun buldum sadece. Bu tarlam biraz büyümüştü. Buğday aldım. Buğday aldım. Böyle getirdim. 2 tane oldular. <clears throat> Bunlar şimdi çoğalacak böyle.
Şimdi ne yapsak? Arkadaşlar yorumlarda yazın. Bunlar hangi bu dünyada neler yapsak? Yani ne yapsak? Yani böyle bir şey mi yapsak? Büyümüştü bu tarla ya. Şöyle geçirdim işte. Burada şeker kamışları var. Burada çok fazla ağaç var ya. Bunları ben keseceğim. Bunları ben keseyim. Arkadaşlar ben bu ağaçları kesmekten biraz zorlandım. Burada bölümü bitirmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Dördüncü bölümünü istiyorsanız yorumlara istiyoruz yazın. 3 like gelirse dördüncüsü gelir. Hepinize kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.